Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab-ı Salah, namaz bahsi. Salat kelimesi sözlükte dua anlamındadır. Kur'an'da da sözlük anlamında kullanılmakta. Ve salli aleyhim, onlara dua et ayetinde olduğu gibi. Her mükellefe farzı ayındır. Çocuklar yedi yaşında namazla emrolunurlar. on yaşına geldiğinde namaz kılmadığında sopayla değil elle hafifçe dövülürler. Namazın farzını inkar eden kafirdir. Kasten tembellik ettiği için namaz kılmayan Hanefi mezhebine göre hapsedilir, kılıncaya kadar da dayak atılır. En hafif cezası Hanefi mezhebindedir. Şimdi namaz vakitlerinden söz edecek. Evvelu vaktil fecri, sabah namazının ilk vakti İzâ dala'al fecru sani, fecri sani bizim imsak dediğimiz andan başlar. İki tane fecir var. Bir fecri kâzip var, bir de fecri sadık var. Fecri kâzip yalancı fecir. Bu ufukta böyle dikey olarak gelen bir beyazlıktır. Ondan sonra tekrar hava kararır. Sonra bir daha aydınlanır. Bu yataydır. O yatay aydınlanmaya fecri sadık diyoruz. Ve huvel beyadul mu'teridu fil ufuk. Ufuk semanın son noktası. Ufuktaki böyle yatay olan bir beyazlık, yani aydınlıktır. O zaman sabah namazının vakti girmiş oluyor ki biz takvime bakıyoruz, imsak diyoruz. Ve ahiru vaktiha, sabah namazının vaktinin sonu malem yadlu'iş şemsü, güneş doğmasından az öncesine kadardır. Güneş doğduktan sonra kılınan sabah namazı kazadır ve kaza diye niyet ediyoruz. Ama sünnetini de kılıyoruz. Sünnetini kılmamız kaza olmadığı anlamına gelmez. Sabah namazının sünneti çok önemlidir. Öyle rivayetler var ki bir atlı bile kovalasa terk etme diyor. O yüzden biz farzla birlikte kılıyoruz. Normalde sünnetler kaza edilmez. Ve evvel vakti zuhri, öğlen namazının ilk vakti idâ zâletiş şemsü, güneş tam ortadan batıya doğru meylettiğinde öğlen vakti girmiş olur. Zale ne demek? Meyletmek. Güneş doğudan doğuyor.
Doğduktan sonra böyle batıya doğru geliyor ya. Geliyor, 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 geliyor. Tam tepeye. Tepeye geldikten sonra batıya doğru meylediyor ya, artık batıya doğru gidecek. O meyli anına zeval diyoruz. Ve ahiru vaktiha, öğlen namazının son vakti inde Ebi Hanife rahimehullah İzâ sâre olduğu zaman zillü küllü şeyin, her şeyin gölgesi misleyhi iki misli olduğu zaman siva fey'iz zeval, zeval gölgesi hariç. Herhangi bir çubuk dikin böyle. Güneş doğduğu zaman bunun bir gölgesi var. Bir metre diyelim. Güneş yükseldikçe gölge kısalıyor. Kısalıyor, kısalıyor, kısalıyor. Tam tepeye geldiği zaman gölge iyice kısalıyor. Bitti kısalması. Sonra batıya doğru meylediyor ya, artık batıya doğru gidecek. O meyli anına zeval. Bu gölgeye fey-i zeval diyoruz. on santim diyelim. Sonra güneş batıya doğru geliyor ya, bu gölge tekrar uzamaya başlıyor. Böyle güneş batıya doğru geliyor geliyor. Bu bir metreydi. İki misli olacak. İki metre. Bu on santimi saymayacaksın. on santim artı iki metre gölge oldu mu öğlen vakti çıkmıştır. Güneş tam tepedeyken hafif batıya meylettiğinde öğlen vakti girmiş oluyor. Bir şeyin gölgesi iki misli olunca da zeval gölgesi hariç. Öğlen vakti çıkmış oluyor. Ve ikindi vakti giriyor. Biz buna asr-ı sani diyoruz. Ve gâle Ebu Yusuf ve Muhammed. Ebu Yusuf ve İmam Muhammed rahimahumullah onlara göre ne zaman öğlen vakti çıkıyormuş? İzâ sâra zillü küllü şeyin, her şeyin gölgesi olunca, mislehu bir misli olunca. Zeval gölgesi hariç. Şu an bizim kıldığımız ikindiler, yani ezan okunca hemen camilerde kıldığımız ikindiler Ebu Hanife'ye göre olmaz. Niye? İkindi vakti girmemiştir. Ama biz İmameyn'e göre hareket ediyoruz, diğer mezheplere göre. Bu aynı zamanda Ebu Hanife'den de bir rivayet varmış. Yani Ebu Hanife'nin bu görüşte olduğuna dair bir rivayette varmış. Her şeyin gölgesi bir misli oluyor. Ve evveli vaktil asri, ikindi vaktinin evveli ne zaman olur? İzâ haraca vaktu zuhri, öğlen vakti çıkınca. Alel kavleyn, her iki görüşe göre. Yani Ebu Hanife'ye göre bir şeyin gölgesi iki misli olunca ikindi vakti giriyor. İmameyn'e göre bir misli olunca. Ve ahir vakti, ikindi vaktinin sonu ne? Malem tağrubi şemsü, güneş batmasından az öncesine kadardır. Ve evvelu vaktil mağrib, akşam namazının vakti ne zamandır? İzâ garibet şems, güneş batıncadır. Ve ahiru vaktiha, akşam namazının son vakti ne zamandır? Malem yaghibi şefak, şefak kaybolmadan az öncesidir.
Şafak kaybolunca akşam vakti çıkmış ve yatsı vakti girmiştir. Şafak ne? Şafakın ne olduğu konusunda ihtilaf var. Önce bir kırmızılık oluşuyor, ondan sonra bir beyazlık oluşuyor. Şafak kırmızılık mıdır, beyazlık mıdır? Ve huvel beyadul lezî, şafak beyazlıktır. Hangi beyazlık? Ellezî yura fil ufuk. Ufukta görünen beyazlık. Ne zaman oluyormuş bu beyazlık? Ba'del humreti, kırmızılıktan sonra. Önce bir kırmızılık oluşuyor, sonra bir beyazlık oluşuyor. İşte şafak o beyazlıktır. Kime göre? Inde Ebi Hanife, Ebu Hanife'ye göre. Biz bugün bunu uyguluyoruz. Ama İmameyn'e göre daha önce. Ve gâle Ebu Muhammed huvel humretu. İmameyn'e göre şafak kırmızılıktır. Yani arkadaşlar İmameyn'e göre akşamın vakti daha erken çıkıyor ve yatsının vakti daha erken giriyor. Diğer mezheplerde böyle. Bu Ebu Hanife'den de bir rivayetmiş. Ebu Hanife'den de kırmızılık olduğuna dair bir rivayet varmış. İki görüş arasında on iki dakika var. Yani arkadaşlar şu an kıldığımız yatsılar, e, okunan ezanlar Ebu Hanife'ye göredir. İmameyn'e göre yaklaşık on iki dakika önce akşam çıkıp yatsı vakti giriyor. Diğer mezheplerde buradadır. Çok da geciktirmemek lazım. Ve evvelu vaktil işa izâ gâbe şefak. Yatsı namazının ilk vakti şafakın kaybolması anıdır. Şafakı okumuştuk. Şafak İmameyn'e göre kırmızılık, Ebu Hanife'ye göre ondan sonraki beyazlık. Ve ahiru vaktiha, yatsının son vakti ma lem yadlu'il fecru thani, ikinci fecrin doğuşundan az öncesine kadar. Demek yatsı vakti şafakın kaybolmasından fecri saniye kadar, imsak vaktine kadar olan süredir. Yatsının vakti bu. Şimdi benim kitapta bir not var. Cevhere var. Yine Kuduri şerhi. Cevhere'den almış. Diyor ki yatsı namazını gecenin yarısına kadar ertelemek mubahtır. Daha sonrasına ertelemek mekruhtur diyor. Gece güneşin batışında başlar, imsakta son bulur. Gece yarısı ne zaman? Yaklaşık bir gibi oluyor diye hesapladık. Güneşin batışıyla imsak arasını. Bu diyor ki işte gecenin yarısına kadar ertelemek mubahtır, tamam. Ama gecenin yarısından sonra yatsıyı kılmak mekruhtur diyor. Sadece Cevhere'den söz etmemiş. Meragil Felah'a Tahtavi haşiyesiyle birlikte bakılabilir demiş. Bir şey daha söylemiş. Buradaki mekruh hangi mekruhtur? Tahrimen mekruhtur Diye İbn Abidin'den bir nakil yapmış. Şimdi arkadaşlar biz bu kitabın dipnotlarına bakarak şunu anlıyoruz. Bu dipnotları yazan Said Bektaş, fıkıh profesörü, Medine-i Münevvere'de, aslen Suriyeli. Gece yarısından sonra yaklaşık birden sonra yatsı namazını kılmak tahrimen mekruhtur anlıyoruz. Bu tabi sıkıntılı bir şey. Vakit varsa niye mekruh olsun? Ben İbn Abidin'e baktım arkadaşlar. Tabi bu da İbn Abidin'den naklediyor tahrimen mekruh olduğunu ama yerinde tamamını görmek lazım. Sebep ne? Neye göre mekruh diyorsun? Gerekçe ne? Gerekçe şu. لِتَقْلِيلِ cema'a. Cemaati azalttığı için. Camide mesela erken kılarsanız daha fazla olur, geç kılarsanız daha az olur. Bundan ne anlıyorsunuz? Mesela kadınlar camiye gitmiyor. Kadınlar yatsıyı ikide kılsa mekruh diyecek misiniz? Veya siz zaten cemaate gitmiyorsunuz ki, zaten tek kılıyorsunuz. Siz yatsıyı geciktirseniz tahrimen mekruh diyecek misiniz? Bu cemaati azaltanlar için, cemaatle kılanlar için söz konusudur anlaşılıyor. Acaba doğru mu anlıyoruz? Evet, doğru anlıyoruz. Çünkü İbn Abidin de aynı şeyi söylüyor devamında. Yüfidü, bu şunu ifade ediyor bu gerekçe. Ennel musalliye fi beytihi yuakhiruha. Evinde kılan bunu erteleyebilir diyor. Niye? Cemaat azaltma yok ki. Li'ademil cemaati fi hakkı. Onun hakkında cemaat söz konusu değil diyor. Fıkhi hükümler böyledir. Fıkhi hükümlerin gerekçeleri önemli. Efendim yatsıyı gece yarısından sonra kılarsanız tahrimen mekruh. Tahrimen mekruh nedir Hanefi'de? Azabı gerektiren bir durumdur. Günah işliyorsunuz ve azap çekeceksiniz diyor. Bu ciddi bir iddia. Gerekçen ne? Sen diyor cemaati azaltıyorsun diyor. Bu bile tartışılır. Tamam, kabul. Ama cemaati azaltma söz konusu değil. Bir kadın kendi kılacak, kendi başına kılıyor evde veya siz tek başınıza kılacaksınız. Cemaati azaltma söz konusu değilse tahrimen mekruh değildir diyor. Çünkü süresi imsak vaktine kadar yani. Ve evvelu vaktil vitri, vitir vaktinin ilk anı ba'del işa, yatsıdan sonradır. Yatsı namazını kılmadan vitir kılınmaz. Ve ahiru vaktiha, son vakti mâ lem yadlu'il fecru, fecir doğuşundan, imsaktan az öncesine kadar. Yani vitir de aynen yatsı gibi imsak vaktine kadar kılınabilir. Ve yustahabbul isfaru bil fecri. Sabah namazında isfar müstehaptır. İsfar ne demek? O son ana, ortalığın aydınlandığı ana tehir etmek demektir. İmsak olduktan sonra sabah namazı vakti giriyor, güneşte de çıkıyor. Ne zaman kılmak daha faziletlidir? Konu o. Müstehap dediği o. Hanefi mezhebine göre son vakitte kılmak müstehap. Son vakit derken tertil üzere yavaş yavaş kırk veya altmış ayet okuyacak şekilde sabah namazını kılıyorsunuz. Sonra namaz esnasında abdestiniz bozulduğunu düşünün. Tekrar gidip abdest alıp tekrar namaz kılacak kadar bir süre kalsın diyor.
Yani bir abdestle bir namazına kadar on dakikada kılarsanız namazınız bittikten sonra bir on dakika kalsın. Tam son ana kadar ertelemeyin. Olur ya bir aksilik oldu, bir daha namazı kılmanız gerekebilir diyor. E mesela Şafii mezhebinde tersi. İmsak vakti girdikten hemen sonra sabah namazını kılmak daha faziletlidir. Ona da gales diyorlar. Vel ibradu biz zuhri fis sayfi. Yazın öğlen namazını daha serin bir anda kılmak. Onu ertelemek müstehaptır. Serin bir vakit. Ve takdimuha fişşita. Kışında takdim etmek müstehaptır. Yani vakit girdi hemen kılmak. Ve tehirul asri, ikindiyi ertelemek. Mâlem tetegayyeriş şemsü, güneş değişiminden az öncesine kadar. Kastı ne? Kerahat vakti. Yani ikindiyi de hemen ezandan sonra kılmamak lazım. Ertelemek müstehaptır ama kerahat vaktine de girmesin diyor. Ve tacilül mağrib, akşam namazını acele kılmak. Diyor ki ezanla kâmet arasında ancak üç ayet okuyacak bir miktar veya hafif bir oturuş olmalı. Yani ezan okundu, hemen akşamı kılacaksınız. Hatta arkadaşlar mesela burada bir ifade var. Hanefilerden bir kısmına göre iki rekat bir namaz kılacak kadar bile akşamı ertelemek tenzihen mekruhtur. Dolayısıyla güneş batışın ile akşamın farzı arasında nafile namaz kılınamaz demiş. Bir takım kitaplardan alıntı yapmış. Akşam ezanı ile akşamın farzı arasında iki rekat namaz kılıyor bazı mezhep mensupları. Sahabe kılıyormuş değil mi? Hemen direklerin arkalarına koşuyormuş. Belki o rivayeti de okudunuz. Buna rağmen Hanefi der ki hayır, öyle bir namaz yok, kılınamaz. Hatta mekruhtur diyenler var. İşte bu da söylüyor. Niye mekruhmuş? Akşam geciktirildiği için. Burada da bizim dipnotta almış. Diyor ki sahabe kılmış. Nehiden önceydi. Yasaklandı. Sahabenin kıldığına dair rivayetler yasaklanmadan öncesine ait rivayetlerdi. Veya Hazreti Peygamber onlardan bu durumu bilmeden önceydi diyor. İbnül Hümam var. Muhaddistir, fakihtir. İbnül Hümam diyor ki mendup değil, diğer mezheplerin dediği gibi. Peki mekruh diyebilir misin? Mekruh da diyemeyiz diyor. Aliül Kari de mekruh olmadığını söylemiş. Ama kısaca şu arkadaşlar, akşam namazı geciktirilmemesi lazım. Ve tehirul eşâi ilâ mâ gable sülüsül leyl. Yatsı namazını gecenin üçte birinden öncesine ertelemek de müstahaptır. Hemen kılmamak. Ve yustahabbu fil vitri. Vitirde müstehaptır. Kime müstehaptır ama? Limen ye'lefu salatel leyl. Gece namazı kılma alışkanlığı olan. En yuahhirel vitre. Vitre ertelemesi ila ahiril leyl. Gecenin sonuna.
Yani teheccüde kalkacaksanız, böyle bir alışkanlığınız varsa kalkar, önce teheccüdü kılar, sonra vitri kılarsınız. Bu müstehap. Fe in lem yesik bil intibah, uyanacağına güvenmiyorsa evtere gablen nevm, uyumadan önce vitri de kılar. Yatsıyı kıldı, vitri de kılsın diyor. Uyanamazsın, vitir kaçar.